Bu akşam her zaman olduğu gibi e, gazeteci Doğan Gönüllü e, misafirimiz olacak. Hemen onu gördüm. Bir yandan yayını alayım. Konuğumuz olacak, misafirimiz olacak. Gündemdeki gelişmeleri kendisiyle değerlendireceğiz. Ardından ikinci yayın, yayın konuğumuz ise yirmi üç Nisan'a özel olarak sekiz yaşındaki Kıvanç Ateş konuğumuz olacak. Ve bugün özel yine araştırmacı tarihçi Gürdal Özçakır yayın konuğumuz olacak. Biz e, böyle üst üste birkaç konu ağırladığımız için hızlı bir şekilde gündeme girmek istiyoruz ve sevgili Doğan Gönüllü de yayınımıza hoş geldi. Hoş geldiniz Doğan Bey.
Merhabalar, iyi yayınlar, iyi akşamlar. Hepimize iyi bayramlar. Hepsinden önemlisi yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun.
Çok teşekkür ediyorum. Bütün dünya çocuklarının yani e, kutlu olsun ama içi de genç olanların, çocuk olanların, çocuk duygusunu kaybetmeyenlerin de bu özel günü kutlayalım. Çok güzel söylediniz. E,
Hep birlikte nice bayramlara, sağlıkla.
evet, hep birlikte. E, nasılsınız görüşmeyeli? Her şey yolunda?
Vallahi e, adet olduğu üzere çok şükür iyi, <laughs> iyiyiz diyoruz. E, olabildiğince iyi olmaya çalışıyoruz. Bu e, salgın ortamında e, hepimiz tedirginlik yaşıyoruz. E, İşten eve, evden işe çok fazla bulaş olma ihtimaline e, dikkate alarak e, sakin bir yaşam sürmeye çalışıyoruz. Bir yandan e, bilgisayarımızla e, gündemi takip etmeye, bir yandan yazılarımızı, gazetelerimizi okuyucularımıza bulaştırmaya çalışıyoruz.
Evet, ben sizi yakından da biliyorum. Tez canlısınız ve böyle kanınız kıpır kıpır e, her yere yetişmeye çalışıyorsunuz. Bu hafta da gündem maddeleri çok yoğun değildi bizim için ama ben müsaade ederseniz hemen gündem maddelerine geçmeden önce e, yine bizim hani e, yayın grubu içerisinde Ereğli'deki yayın grubu arkadaşlarımızdan bir tanesi olan sevgili Kurtuluş Ayyıldız'ın imtiyaz sahibi olduğu Gazete Ereğli'nin de on beşinci yılını kutlamak istiyorum. yirmi üç Nisan özel bir gün onun içinde yine aynı şekilde. Bugün de hem onun da doğum günü, on beşinci yılını kutlayalım. Nice başarılı yıllar dileyelim sevgili Kurtuluş.
Aa, bugün müymüş Kurtuluş Ayyıldız'ın?
Evet, evet.
E, dün gibi hatırlıyorum. E, Gazete Ereğli'nin doğumunu sevgili Kurtuluş Ayyıldız bizim başarılı bir e, gazeteci arkadaşımız, karikatürist, sanatçı, beş parmağında on marifet olan bir arkadaşımızdır. Kutluyoruz, başarılı yayınlar diliyoruz bu vesileyle.
Evet ve biz aynı şekilde e, bu, bu denli uzun süre yayında olan e, dostlarımıza e, gerçekten çok büyük emek sahibi ve arkada projeler bıraktığını düşünüyorum ben de. Sevgili Kurtuluş'un da e, geride bıraktığı çok güzel çalışmalar var. Nice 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 başarılar olsun. Covid pandemi hayatımızdan e, bir şekilde atamıyoruz. E, yine bu hafta gündemimizde Covid kararları, kısıtlamalar ve kısıtlamaların perde arkasında yirmi üç Nisan kutluyoruz. Ee, az önce siz yayına bağlanırken bahsediyordum. Ee, ofise gelirken yayın için e, sokaklar bayraklarla donatılmış durumda şu an buradan baktığım zaman ama ne yazık ki çocuk kahkahalarının neşeleri olmuyor. Umuyorum e, önümüzdeki yıl bunu geride bırakmış oluruz. Bu bayramları coşkuyla kutlamak nasip olur diyorum.
Evet, ne yazık ki buruk kutluyoruz. İçimizdeki coşku hiçbir zaman sönmeyecek ama e, çocuklarımızla e, bayrakları sallayamadığımız, balonları uçuramadığımız, e, onların heyecanına ortak olamadığımız, e, coşkularına şahit olamadığımız bir burukluk var içimizde ama e, yirmi dokuz yirmi üç Nisan'ın e, anlam ve önemi bilinciyle her zaman içimizdeki coşkuyu koruyacağız ve çocuklarımıza da bunu her bir aşamada mutlaka öğreteceğiz. Ben de günün anlam ve önemine böyle kırmızı beyaz bir şeyler giymeye çalıştım. Gördüğün gibi aşağıya çevirdim biraz.
Harika, harika.
Ee,
Kırmızı bir kurdele ve beyaz bir, bir tişört gayet iyi Doğan Bey. Bu- Bugüne özel.
yani bu, bu kadar uyum sağlayabildik.
Gayet.
Milli duygularımızı biraz da olsun e, yaşayalım dedik. E, yirmi üç Nisan e, gerçekten e, Türkiye Cumhuriyeti için çok çok önemli bir gün. Daha doğrusu Türkiye Cumhuriyeti'nin temellerinin atıldığı o yoklukta, o e, mücadele içerisinde çok önemli bir günümüz. yüz bir yıllık gururumuzun adıdır e, yirmi üç Nisan. E, egemenlik meşalesinin yakıldığı gündür. E, e, hayallerimizin gerçekleştiği gündür. Cumhuriyetimizin daha nice nice Cumhuriyetimizin e, uzun yıllar genç nesillerle devam etmesini diliyoruz. Bu vesileyle kısaca yirmi üç Nisan mesajımızla e, açıklamış olduk.
Ya şöyle, ben tabii yirmi üç Nisan deyince bin dokuz yüz seksen doğumluyum. Ben çocukluğumda güzel bayramların dışında bir de hep böyle T R T'nin uluslararası...
yirmi üç Nisan doğumlu musun sen?
Şöyle, hayır seksen doğumluyum ama hani ben geçmişe geri gittiğim zaman hep aklıma T R T'nin düzenlemiş olduğu uluslararası yirmi üç Nisan Çocuk Şenliği geliyor.
Ha, pardon. Evet, evet.
Ve biz onun karşısına geçip yani sevgili Halit Kıvanç'ın e, sunumuyla bu bayramı çok büyük coşkuyla yaşar. Ben çok iyi hatırlıyorum. Büyüklerimin yani e, dedemlere gelip canlı yayında o programı e, seyretmek, e, farklı ülkelerden çocukların danslarını seyretmek, kültürlerini takip etmek gerçekten çok kıymetliydi, çok değerliydi. Şimdi hala yapıyor T R T bu etkinliği.
Kesinlikle.
Belli bir şekilde, belli bir formatta yine devam ediyor ama e, çocuklarımızın gerçekten bu bayramları da oradan izlemesi gerçekten önemli, değerli diye düşünüyorum.
Ve dünyada çocuklara armağan edilmiş tek bayram yirmi üç Nisan'dır. Yüce Atatürk bunu o kadar öngörülü bir insan ki Yüce e, yirmi üç Nisan iki ayrı temada gibi görünür ama aslında tektir bunun teması. Yani ulusal egemenliktir ve bunların e, gelecek nesillere armağan edilmesi, onun korunması mesajı vardır.
Evet.
E, evet, T R T çok güzel programlar yapıyordu. Ben de hatırlıyorum. E, izlerdim ya o programları. Çok da başarılıydı. Şimdi aynı coşku devam etmiyor tabii. E, hem pandemi nedeniyle hem de uzun süredir T R T buna ağırlık vermiyor ama gerçekten e, bu tür etkinliklerimizi e, ilerleyen zamanlarda fazlasıyla Genelde de yerelde de yapmalıyız. Ben de her yirmi üç Nisan'da alırdım kameramı e, Demokrat Yayın Grubu döneminde mutlaka bir köy okuluna giderdim sevgili Aykut Ateş. O köydeki e, çocukların e, samimi coşkuları bana çok daha ilgi çekici geliyordu. E, Dağlıca köyüne giderdim, Yunuslu köyüne giderdim. E, ne bileyim yani birçok köye gidip oralarda çekim yaptığımı ve e, o coşkuyla e, köy öğretmenleriyle e, ve çocuklarla paylaştığımı çok iyi hatırlarım. Bu vesileyle onu da hatırlatmış oldun sen bize.
Evet, normalde Ereğli'de Yaşam Instagram kanalında e, gün içerisinde seksen beş yılına ait bir videoyu paylaştım. Bu arada böyle deyince onu da paylaşmış olayım. Benim de olduğum videoda bir yirmi üç Nisan e, şenliği var, töreni var. E, sevgili babam çekmiş zamanında o kırk beş milimetrelik makinelerle. E, onu orada paylaştım. O coşkuyu orada hissedebilirler. Takipçiler izlemek isterlerse orada yer alıyor. Paylaşmış olayım bunu da. E, pandemi dedik ama ben pandemiden bugün çok fazla bahsetmek istemiyorum. Çünkü üst üste konuklarım var. E, Fahrettin Koca'yı biliyorsunuz açıklamalarıyla yine aynı şekilde elli beş yaş üstüne aşının başlanacağını söyledi. Öğretmenler, sınıf öğretmenleri e, aşı süreci başlıyor. sekizinci sınıflar ve on ikinci sınıflar sürekli okula gitmelerine rağmen henüz onlara aşı nasip olmadı. Sizin takibiniz nedir bu konuyla alakalı?
Biraz önce sen söyledin zaten. Biz daha önceki yayında da öğretmenlerle ilgili hassasiyeti konuşmuştuk, hatırlarsın.
Evet.
Bugün Kaymakam İsmail Çorumluoğlu da bu aşı konusuna çok sıkıca temas etmiş arkadaşlar. Tören sonrası yaptıkları röportajda. Evet, şu anda güncel konu bu ve aşı sıkıntısı yok ama aşı olmayan insanların sayısı hala var. Nedendir bilinmiyor. Yani e, medya kanalıyla ve e, genel duyurularla aşı olunması gerektiğini ve bunda bir tereddüt olunmaması gerektiği konusundaki e, e, devletimizin yaptığı e, duyuruların ben artık yeterli olduğunu düşünüyorum.
Evet.
İnsanlarımızın da bu hassasiyeti göstererek bulaşın e, en düşük noktaya gelmesi için aşı olunması gerektiğini, ki yeni mutant aşılar biliyorsun daha düşük yaştaki insanlar da eskiden altmış beş yaş üstü kritik yaş olarak görülüyordu ama ne yazık ki son vefatlara da baktığımızda genele gitmeye gerek yok. Ereğli'deki vefatlara da ne yazık ki baktığımızda elli yaşın civarındaki yaşlara da vefatların olduğunu görüyoruz ve ayrıca daha genç arkadaşlara da bulaş, öğrenci, lise öğrencisi, ilkokul öğrencilerine de bulaşların olduğunu görüyoruz. Aman dikkat diyoruz.
Evet.
Maske, mesafe, hijyen diyoruz. Başka bir şey demiyoruz. Yani kurallara sosyal her zaman oluruz.
Bu,
Sağlığımız olduktan sonra sosyal olma olanakları her zaman elimizde olur. Lütfen dikkat edelim.
Evet, yani e, bu hafta içerisinde de kırk altı yaşındaki e, bir dostumuzun vefat haberi bizi çok üzdü. Ereğli'deki birçok insanı üzdü. Karadeniz Ereğli İlçe Emniyet Müdürlüğü'ne görev yapan polis memuru Mustafa Sönmez'i kaybettik. E, bunu da Covid nedeniyle kaybettik ama kırk sekiz yaşında olması ve çok seviliyor olması bizi gerçekten derinden yaraladı. Siz de
Çok hızlı bir oluşma bir de o, yani hepimiz çok üzüldük. Allah'tan tekrar rahmet diliyoruz. Yakınlarına ve emniyet camiasına başsağlığı diliyoruz ve dikkat konusundaki uyarılarımızı tekrarlıyoruz.
evet, çok haklısınız. E, hafta içerisinde e, Çevre ve Şehircilik Bakanı Murat Kurum Zonguldak'taydı. E, bu sahil bandı projesiyle alakalı e, burada hem Vali Bey'i ziyaret etti, Mustafa Tutulmaz'ı, aynı zamanda da e, Ömer e, Selim Alan'la birlikte Zonguldak Belediye Başkanı ve yetkililerle birlikte bu projeye e, ilgili bilgiler aldı. Ve basında da bu konuyla ilgili bize bilgiler paylaşıldı. Siz de takip ettiniz sanırım.
Evet, e, takip uzaktan etmeye çalıştık. Biz de Murat Kurum bir günlük bir ziyaret için, bir dizi ziyaret için daha doğrusu Zonguldak'a geldi. E, mutat ziyaretlerin dışında yatırımları ve e, bildiğim kadarıyla sahil projesini inceledi ve son olarak da Uzun Mehmet Camisi, lavuvar alanının dönüştürüldüğü yer olan Uzun Mehmet Camisi'nde bir inceleme yaptı. Orada gazeteci arkadaşların sorularını cevaplandırıldı da son on dokuz yılda yirmi milyarlık Zonguldak'a yatırım yapıldığını, özellikle bunların altyapı yatırımları olduğunu ifade etti. E, bu mesaj verildi ve sekiz Mayıs'ta zannediyorum Sayın Cumhurbaşkanı e, Recep Tayyip Erdoğan Uzun Mehmet Camisi'nin açılışını yapacak ki bu camiye önem verildiğini biliyoruz.
Doğru.
altı bin kişi cemaat kapasiteli, iki yüz elli araçlık e, bir e, alanda e, cami yapılıyor Zonguldak'ta. E, Bunun için geldi, son kontrollerini yapmaya geldi. Onun dışında e, diğer yatırımları, e, altyapı yatırımlarında e, ve lavuvar alanına doksan milyon liralık bir projeyi de incelemeye geldi. Biz tabii e, Ereğli'den ancak e, uzaktan izleyebildik Murat Kurum'un e, gezisini, temasla.
Yani Zonguldak'ın gelişmesi, değişmesi bizim için önemli. O çehresinin de yenilenmesi sürecinde devletin Zonguldak'a gerekli yatırımları yapması çok değerli. O yüzden de umuyorum en kısa zamanda güzel projeleri duyurmak bizlere nasip olur Zonguldak'la ilgili tabii ve paralelinde Ereğli ile alakalı da yatırımları.
Tabii Zonguldak'ta on dokuz milyarlık yatırım yapıldı. Ee, Biz rakamlara boğulmayalım bence ama Zonguldak'ın yeterince gelişti mi? Zonguldak'a yapılması gerekenler yapıldı mı? Buradan bakmak lazım. Rakamları ve kişileri konuşmayalım ve olayları konuşalım bu açıdan baktığımızda. Ama yeterli yatırımların, yeterli gelişmenin e, altyapı, üst yapı Buna T T K'yı da dahil edebiliriz, yolları dahil edebiliriz, birçok konuyu dahil edebiliriz şu kısa zaman içerisinde. Dediğim gibi rakamlar önemli değil ama yeterli yatırımın yapılmadığını, Zonguldak'ın ihmal edildiğini bir gazeteci gözüyle rahatlıkla söyleyebilirim.
Hı hı. Kesinlikle katılıyorum size. Bu anlamda tabii bizim Ereğli'de de farklı çalışmalarımız var. Karadeniz Ereğli Belediyesi de çalışmalarını sürdürüyor. Bu hafta içerisinde duyurduğu bazı haberler oldu. Teleferik projesi örnek veriyorum. E, bu alanla alakalı e, Göztepe Teleferik projesi için İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nden Metro A Ş Genel Müdürü Özgür Soy ekibiyle birlikte Ereğli'ye geldi, incelemelerde bulundu. E, sanırım bu konuda Halil Bey ısrarlı ve gerçekten de heyecanlı. E, Göz, Göztepe Teleferik projesini hayata geçirmek istiyor. Öyle gözüküyor.
Halil Bey'in daha önceki belediye başkanı Halil Posbıyık'ın daha önceki dönemlerinde de bu proje gündemindeydi aslına bakarsanız. Ee, ama bir türlü gerçekleşemedi. Evet, bunun gerçekleşmesi Ereğli'ye e, benim de çok önemsediğim turizm konusunda çok büyük bir katkıları olur ve o alanda e, çok uygun aslında. Ordu'daki teleferiye de ben gittim gördüm. Çok benzeşiyoruz. Burada mesafe çok daha kısa tabii ki ama e, belki bir kaleye bir e, e, ne derler başka bir tepeye olsa e, radar tepeye falan olsa mesafe uzun olurdu ama e, sembolik olarak da Göztepe uygun bir yer.
Evet.
Uzmanlar da gelip başladığına e, incelemeleri yaptığına göre herhalde projelendirilmiş de e, bütçesi de vardır. Bir an önce e, Ereğli'ye e, sahilden e, zannediyorum amfi alanından e, Göztepe'ye çıkacak.
Yukarı.
E, biz de inceledik, belediyenin gönderdiği habere göre e, ekip son e, projeyi yerinde görüp incelemiş ve artık e, proje start aldı diyebiliyoruz. Başarılar diliyoruz. Desteklediğimiz bir projedir bizim.
Evet, aynı şekilde. Bir de yirmi üç Nisan olması nedeniyle tabii oyuncak evi projesi bir yandan devam ediyordu. Hazırlıklarını tamamladı Karadeniz Ereğli Belediyesi. Bir hafta içerisinde incelemelerle ilgili bize yine bir basın bülteni paylaştı. Ee, proje koordinatörü, yani koordinatörlüğünü aslına bakarsanız e, başkan danışmanlarından Nergis, Nergis Bozkurt ve Nart Bozkurt sürdürüyor ve bununla alakalı da yirmi üç Nisan'a projeyi yetiştirmiş, yetiştirmiş, yetiştirmişlerdi. Aslına bakarsanız hafta sonu bu sokağa çıkma yasağı ve benzeri bir şey olunca ileri bir tarihe aldıklarını biliyorum. Basından, e, belediye basın birimiyle yayın öncesi görüştüm konuyla alakalı ama e, bu da çocuklar için önemli bir proje, belediye için önemli bir proje, öyle gözüküyor. Onları da kutluyorum. E, inşallah en kısa zamanda projeyi açarlar.
Evet, e, bunu hatırlattığın için teşekkür etmekten başka söyleyecek bir şeyim yok. Sadece Nergis Hanım'la Nart Bey'in Ereğli'deki görevlerine başladıktan sonra kültüre, sanata gerçekten e, dokunuşlarını e, çok rahatlıkla e, gözlemleyebiliyoruz ve onlara teşekkür ediyoruz. E, dışarıdan bir gözle baktıkları zaman daha iyi oluyor aslında.
E, içeriden bazen e, işletme körlüğü deniyor bu. Aynı hatayı, aynı şeyi göre göre onun kıymetini çok bilmezsiniz ama dışarıdan bir göz ve kültür ve sanatı önemseyen ve elinde de e, yaptırım gücü olan bir göz bunu gördüğü zaman gerçekten bir başka oluyor. Bu e, oyuncak evi de bu projelerin daha önce tulumba yapıldı, daha önce e, sokaklarda şairlerin, e, sanatçıların e, e, isimleri anıldı, şiirleri yazıldı.
Evet.
Bunlar e, sanata güzel dokunuşlar. E, teşekkür ediyoruz onlara.
Evet, biz de kutlayalım. Aynı zamanda da bu hafta yine Atatürk'ün bir, bir şekilde Nutuk kitabı ile ilgili Karadeniz Belediye Başkanı bir açıklama yaptı. Gündemde de zaman zaman basında da ulusal basında bununla ilgili haberler yer aldı ama o da e, Nutuk kitabının okullara, e, tüm okullara Nutuk kitabı göndereceğini paylaştı. Ben bu konuda da Sayın Halil Posbıyık'ı, Belediye Başkanı Halil Posbıyık'ı kutluyorum. Yani bu önemli kitabın çocuklarımız tarafından okutulması konusunda verdiği azim, e, e, emek gerçekten değerli.
Nutuk kitabının yanında e, biliyorsun e, bizim Kur'an-ı Kerim'i kitabımız da e, yeni evli çiftlere ve e, gerekli yerlere armağan ediyor ve yanına bir de Türk bayrağı koyuyor.
Evet.
E, milli ve manevi duygularımızın bir araya geldiği güzel bir jest. E, Halil Posbıyık gerçekten e, her zaman söylerim, tanıtım ustasıdır, tanıtım gurusudur kendisi. Bu işleri iyi bilir. E, burada da gene e, doğru bir şey yaptığını düşünüyorum. Teşekkür ediyorum, kutluyorum.
Bizim tabii bu turizmle alakalı az önce teleferik projesinden bahsettik. E, Zonguldak Valisi Mustafa Tutulmaz, Sayın Mustafa Tutulmaz da bu konuyla ilgili çok yakından ilgileniyor. Daha önceki çalışmış olduğu yerlerde de zaten bu konuyla ilgili önemli projeleri vardı. Ama turizme özel bir destek var, destek yatırımları var ve bu anlamda da Batı Karadeniz Kalkınma Ajansı ile birlikte bir internet sitesini yayına geçirdiler bu hafta içerisinde. visit zonguldak nokta com internet sitesinde çok ciddi anlamda bir çalışma yapılmış. Ben Bakka'daki yetkili arkadaşlarla da görüştüm hafta içerisinde. Ee, önemli anlamda ne, e, Zonguldak'ta nereye gezilir, nerede kalınır, ne gibi yöresel yemekler var, hepsine ait bilgiler burada var. Ve kutluyorum gerçekten böyle bir internet sitesi önemli bir şey. Hem de e, rota da belirleyebiliyorsunuz. Yani örnek veriyorum, İstanbul'dan Ereğli'ye gelmek istiyorsanız siz onu haritada çiziyorsunuz ve size uğramanız gereken yerleri de paylaşıyor.
Evet.
E, bunu da buradan paylaşmış olurum.
Geç kalınmış bir çalışma aslında. Fakat Vali Bey geldiğinde bir sanayi şehrine geliyordu tabii ki. Geldi. Geldikten sonra sanayi konusunda baktı ki sanayi konusunda zaten bir işleyen dev bir proje var. Filyos projesi var. Dev bir fabrika var, Erdemir var. Dev bir enerji kaynağı var, T T K var. Bunun dışında ekonomiyi çeşitlendirmek gerektiğine gözlemleyerek, deneyimleyerek, elle tutarak, gözle görerek e, Vali Bey e, gözlemledi ve sonuçta turizmin de e, ekonominin çeşitlenmesi konusunda bir çıkış noktası olduğuna bence kanaat getirdi ki burada e, Ereğli Kaymakamı İsmail Çorumluoğlu'nun da gayretlerini e, mutlaka anmak gerekiyor.
Evet.
Turizm konusunda e, Kandilli Ereğli e, arasındaki e, bisiklet yolunun yapılmasında, e, eski tren e, garının e, turizme kazandırılması konusunda ki orada yeni bir gelişme varmış duyduğuma göre, tam olarak teyit edemediğim için açıklayamıyorum şimdi. E, ve diğer e, şelalelerin olsun, Kayalıdere şelalelerinin olsun, diğer turizm değerlerinin e, tanıtılması noktasında gerçekten çok önemli gayretler var. E, Vali Bey de bu konuya asılıyor e, tabiri caizse. E, evet, Zonguldak'ta çok fazla yatırım e, ihtiyacı olmadan hem ekonomi hem istihdama hem e, diğer konuları e, harekete getirecek, e, inşaat sektörünü bile, hatta otomotiv sektörünü bile harekete geçirecek sektörlerden bir tanesi de turizmdir. Turizm birçok, burada bacalı sanayimiz var sevgili Aykut. Bir de bacasız sanayimiz olsun, turizmimiz olsun. Ee, insanlar denize girmeye, plaja girmeye, mayo bikini e, turizmi değil. O da iki üç ay boyunca oluyor ama bunun yanında e, kültür turizmi, endüstriyel miras turizmi, tarih turizmi, doğa turizmine Zonguldak ve yörelerinin elverişli olduğuna inananlardanım ve bu Visit Zonguldak sitesini ben de inceledim. Orada gerçekten detaylı e, bilgiler var. Hani gönül ateş düştüğü yeri yaktığı için gönül arzu ediyor ki Ereğli'ye biraz daha fazla yer verselerdi değerlerimiz açısından.
Ben de aynı şeyi hissettim açık söylemek gerekirse.
E, zamanla olacaktır diyor.
<laughs> Hemfikiriz.
E, dostlarımıza selam olsun. Onlar da yerine gelecektir diye düşünüyoruz.
Evet, e, tabii bizim açımızdan turizm önemli, turizm değerleri de önemli. E, bu anlamda da e, Zonguldak'ın yaptığı çalışmalar da Ereğli ve diğer ilçelerdeki bütün değerleri ortaya çıkarmaları önemli. E, ben bütün çalışmaları kıymetli buluyorum. E, bir yandan da ulusaldan bir, bir notum var, paylaşmak istiyorum. Bu Bitcoin ile alakalı zaman zaman konuşuyoruz sizinle. Bitcoin, işte kripto paralarla ilgili teknolojiyle beraber dijital alandaki bu tarz yeni yeni gelişmeleri takip ediyoruz. E, e, hani geç hafta içerisinde bu tabii bu alandaki kazançlar iniyor çıkıyor, sürekli kaybedenler kaz-, kazananlar oluyor ama ilginç bir şekilde yine bu, e, zamanında online olarak bir, e, inek çiftliği sahibi arkadaşımızın yaptığı gibi yine, e, bu hafta Thodex kurucusu Faruk, Fatih Özer'le ilgili bir iddia ortaya atıldı. Peşinden de zaten kendisi yurt dışına kaçtı. iki milyar dolarlık bir kripto dolandırıcılığından bahsediliyor. Ben bunu da burada bahsetmek istiyorum. Çünkü bana da zaman zaman soruyorlar. Özellikle, e, bu alandaki Türkiye'deki yatır, yani Türkiye kaynaklı yatırım alanları ile alakalı ne yapılabilir gibilerinden ama gerçekten parasını bu alanlara yatırmak isteyen dostlara şunu söylemek istiyorum. Hani dikkatli olmakta fayda var. Çünkü şu an kendisi Interpol tarafından aranıyor. Kırmızı bültenle aranmaya başlandı. Yani bir önceki dolandırıcılık, internet alanındaki dolandırıcılık üzerine gerçekten büyük bir rakam iki milyar dolar. Yani dikkat etmekte fayda var. Bu tarz yatırımcıları da uyaralım buradan.
Yatırımcılarımıza uyaralım ama e, e, devletimizi yönetenlere de iki çift laf söyleyelim. Bu kadar boşluk mu vardı burada? Yani e, yasal boşluğun bu kadar büyük olduğuna inanamıyorum. E, evet, vatandaşlarımızın da bir zafiyeti oldukları, e, yani nasıl güvenip de ben e, pek güvenemem bu internet bankacılığına bile geç e, e, adapte olmuş bir e, arkadaşınız olarak e, ama burada ciddi bir boşluk oldu. E, ama sonuçta olan yazık günah, çok büyük paralardan bahsediyoruz. Bu paraları orada emekli maaşını yatırıp üç kuruş geliri e, bekleyenler var. Orada ne bileyim e, yatırımlarını buraya dönüştürenler var. Dikkatli olmakta fayda var. Devletimizin de bu konuda gerekli önlemleri sıkı sıkıya almasında. Çünkü çağ dijital çağ oraya gidiyor. Artık her şey ileride paranın kalmayacağını, cüzdanın olmayacağını, hatta kredi kartının bile olmayacağını öngörüyoruz. E, şimdiden bunun işaretleri belli. E, hal böyleyken e, çok dikkatli olmakta, e, bütün tarafların çok dikkatli olmasına çok büyük fayda var diye düşünüyorum.
Evet, tabii ülke genelindeki ekonominin kötü gidiyor olması hepimizi farklı arayışlara itiyor. Milli Piyango yıllarca bir şekilde bizim üzerimizden ciddi paralar kazandı. Sonra öğrendik ki hikaye başka yere evrilmiş. Öyle iddialar atıldı. Şimdi bu tarz alanlarda hızlı zengin olmanın peşinde tabii ki insanlar ama bir an önce ülkenin başındaki kişilerin özellikle ülkedeki yoksulluğu, fakirlik oranını biraz daha aşağı çekmesi gerekiyor. Biz ne kadar...
Tabii çok hırslı da olmamak lazım sevgili Aykut. Yani e, hani az olsun öz olsun diye bir tabirimiz vardır ya. Bu parayı elle tutup gözle görmek daha sağlam gibi <laughs> geliyor bana.
Evet.
Ben de güvenemiyorum sanal şeylere gerçekten.
Doğru.
Sanal ortama güvenilmediği gibi yani sanal paraya hiç güvenilmez herhalde. Benim naçizane görüşüm bu konuda bu.
Evet, çok teşekkür ediyorum. Yani gündem maddemiz aslında bu, bu, bu şekildeydi paylaştığımız birbirimizle. Eklemek istediğiniz herhangi bir konu var mı? Bir yandan da çünkü ikinci konuyu siz ayrılmadan alacağım yayına birazdan. Ee, önce size sorayım, eklemek istediğiniz herhangi bir başlık var mı?
Ben yok, eklemek istediğim bir başlık yok ama e, biliyorum ki sevgili e, artık onun e, yayına çıkacağı için Kıvanç'a meslektaş demek istiyorum. Onun e, yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutluyorum. E, ne güzel e, bir ailesi var. E, çağdaş, e, Türkiye Cumhuriyeti'nin değerlerine bağlı ve tüm çocuklarımızı, ailelerimize bu mesajı vermeliyiz. Tüm çocuklarımızı yirmi üç Nisan sadece balonlara uçurduğumuz bir bayram değil, içi dolu ve içi gerçekten en dolu bayramımız diyebiliriz. Çocuklarımızı bu bilinç ve kültürle e, yetiştirdiğimiz sürece daha nice yirmi üç Nisanlar, yirmi dokuz Ekimler, e, Ramazan bayramları, Kurban bayramları, milli ve manevi duygularımızı yaşayarak hep birlikte sağlıklı nice günler yaşayacağız diyoruz. E, Yayında gene emeği geçen sevgili Aykut Ateş arkadaşımıza teşekkür ediyorum. Bizi izleyenlere ayrıca e, geniş bir çevrede izlendiğini biliyorum. Gittikçe artan geniş bir çevrede. E, inanıyorum ki ileride e, yayınlarımızın gidişatını onlar belirleyecekler. E, onlara da selam, saygı ve iyi bayramlar diliyorum. İyi akşamlar diliyorum. Teşekkürler.
Çok, çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. İyi, iyi bir hafta sonu ve hayırlı iftarlar diliyorum. Ee, çok çok teşekkür ediyorum.
Kıvancı izleyeceğim.
Ben hemen onu alacağım yayına hemen sizden sonra hemen alacağım inşallah.
Tamam. Teşekkürler.
Çok görüşmek üzere. İyi yayınlar.